Herkese tekrardan merhabalar. Bu seferki içeriğimin konusu Newton'un hareket yasaları ve momentum korunumu. Momentum korunumunun nasıl gerçekleştiğini anlayabilmek için bu soruyu kullanabiliriz. Sorumuz şöyle. Çocuk bir platformdan sürtünmesiz yatay düzlemde duran bir vagonun üzerine atlıyor. Vagonun üzerine atladıktan sonra vagon ve çocuk arasındaki sürtünme kuvveti sayesinde çocuk ne yapıyor? Yavaşlamaya başlıyor. Vagon ne yapıyor? Vagon hızlanmaya başlıyor. Neden? Çünkü çocuk vagonun üzerine atladığı anda çocuğa sol tarafa doğru bir sürtünme etki etmeye başlıyor. Vagona sağ tarafa doğru bir sürtünme etki ediyor. Yani çocuk ayaklarıyla vagonu aslında tam anlamıyla itiyor. Vagon bu sayede hızlanıyor. Çocuğa sola doğru bir kuvvet etki ettiği için ve hızı sağa doğru olduğu için yavaşlamaya başlıyor. Ve en son bunların hızları eşit olduğu an sürtünme sıfır oluyor ve ortak bir hızla devam ediyorlar. Bu klasik bir momentum sorusu. Ancak bunu ilk duruma bak, son duruma bak, hemen çöz geç. Tamam, bunu yapın ama momentumun nasıl korunduğunu anlayabilmek için bu gibi şeyleri biraz irdelemeniz lazım. Yani momentumun nasıl korunduğunu anlamadığınız için momentum korunumu sanki hokus pokusla gerçekleşiyor zannediyorsunuz. Her durumda momentumu korumaya çalışıyorsunuz. Momentumun korunabilmesi için bir takım şartlar var. Yani baktığınız sisteme bir dış kuvvetin etki etmemesi vesaire lazım. Ve momentum korunumunun nereden geldiğini bilmeniz de bu kavramı daha iyi anlamanızı sağlayacak. Şimdi bir takım değerler verelim. Çocuğun hızı 4 metre bölü saniye olsun. Yani yatay hızı 4 metre bölü saniye. Çocuğun kütlesi mesela 20 kilogram olsun. Vagonun kütlesi de 80 kilogram olsun. Şimdi şu anda bu rakamları atıyorum kafadan. En son durumda bunlar bir son hıza kavuşacak. Acaba bu son hız nedir? Bunu bulacağız. Şimdi öncelikle bunu Newton'un hareket yasalarını kullanarak bulacağım. Çocuk atladığında ne yaptı? Çocuğun ayaklarına bir sürtünme kuvveti etki etmeye başladı, değil mi? Çocuğun dengesini vesaire kaybetmediğini düşünelim. Yani çocuk atladı, pozisyonunu, bu vücut şeklini koruyarak vagon üzerinde ne yapıyor? Kaymaya başlıyor. Vagon üzerinde kayarken çocuğa sol tarafa doğru bir sürtünme etki ediyor. Bu kinetik bir sürtünme değil mi? Çünkü yüzeyler arasında bir kayma var. Başka ne var burada? Çocuğun ağırlığı var. G'yi eğer 10 alırsak 200 Newton olacaktır. Bir de normal kuvvet var. Normal kuvvette ne yapıyor? Zemin çocuğa ayaklarından yüzeye dik kuvvet uyguluyor. Bu durumda iki ayaktan birden uygulanabilir ama bunların bileşkesi şeklinde düşünün bunu. Ne yapacak? Yukarıya doğru bir normal kuvvet var. Bu normal kuvvetin de yine 200 Newton olacağını biliyoruz. Şimdi bu sürtünmeyi hemen bulabiliriz. Kinetik sürtünmenin nasıl bulunduğunu biliyoruz. K çarpı N idi değil mi? Bir de K değeri verelim. K da 0.5 olsun burada. 0.5 ile ne yapacağım? 200'ü çarpacağım. Dolayısıyla 100 Newton oldu buradaki sürtünme kuvveti. Peki vagona etki eden kuvvet ne olacak o zaman? Bu da sürtünme kuvveti olacak. Çocuğun ayaklarının vagona uyguladığı zemine paralel olan kuvvet. Bu da nedir? Vagona etki eden sürtünme kuvvetidir. Yine bu da aynı olacak. Bunlar etki tepki kuvveti zaten. Bu çocuğa etki eden, vagonun çocuğa uyguladığı sürtünme kuvveti. Bu da çocuğun vagona uyguladığı sürtünme kuvveti. Bunlar etki tepki çifti. Zaten momentumun da bakın bu kuvvetler sayesinde momentumun da korunduğunu göreceksiniz. Yani bir sihirbazlık değil bu. Bu nedir? Sistemin içinde oluşan etki tepki kuvvetleri sayesinde momentum korunacak. Bunu göreceksiniz. Şimdi bu ne yapacak? Çocuğun momentumunu azaltacak. Bu ne yapacak? Vagonun momentumunu arttıracak. Fakat bu Vagonun momentumunu ne kadar arttırırsa bu da çocuğun momentumunu o kadar azalttığından sistemi oluşturan parçalardan birinin momentumu ne kadar azalıyorsa öbürünün momentumu da o kadar artacağından sistemin momentumu korunmuş olacak. Toplamı değişmeyecek. İşte momentum böyle korunuyor. Dinamikle çözelim hadi sorumuzu. Önce çocuğun ivmesini bulmak istiyorum. Çocuğun ivmesi net kuvveti ne yapacağım? Kütleye böleceğim değil mi? Çocuğa etki eden yatay net kuvvet nedir burada? Sürtünme kuvveti. Yani 100 Newton. O zaman 100 bölü çocuğun kütlesi de 20 olduğuna göre 5 metre bölü saniye kare. Yani çocuğun bu tarafa doğru bir ivmesi var ve bu ivme 5 metre bölü saniye kare. Şimdi vagonun ivmesini yazalım. Vagonun ivmesi de yine bakın vagona etki eden net kuvvet de yine aynı büyüklükte. Dolayısıyla o da 100 bölü vagonun kütlesi 80 kilogrammış. 80. Bu da ne oldu? 5 bölü 4 metre bölü saniye kare. İşte bu da vagonun ivmesi ve 5 bölü 4 metre bölü saniye kareymiş. Yani vagon bu ivmeyle hızlanacak. Çocuk bu ivmeyle yavaşlayacak. En son hızları eşitlendiğinde artık birlikte kardeş kardeş gidecek. İşte bu hızı bulalım hadi. Şimdi çocuğun hızı neydi? Başlangıçta 4'tü değil mi? Şimdi bu hız ne yapacak? Azalacak. Peki delta t sürede ne kadar azalır? Delta t çarpı çocuğun ivmesi kadar azalır. İvme ile zamanı çarptım. Hızla topladım değil mi? Ama ivmenin işareti ne olmuş oldu? Negatif olmuş oldu. Çünkü hıza yani sağ tarafı pozitif seçiyorsam sol taraf negatif. İvme sol tarafa doğru olduğu için burası ne oldu? Negatif oldu. Peki en son bu vagonun hızına eşitlenmesi lazım. Peki vagonun hızı neydi? Başlangıçta sıfırdı. O da ne yaptı? Arttı değil mi? 5 bölü 4 çarpı delta t. İşte bu da vagonun hızıyla ilgili yazdığımız ifade ve bu ne olması lazım? Bu son hıza eşit olacak bunlar. Son durumda ikisi de eşit çünkü. Buradan delta t'yi bulalım hadi şimdi. Şunu bu tarafa geçirdiğim zaman 4 eşittir 5 bölü 4 delta t artı 5 delta t. Buradan 25 bölü 4 delta t eşittir 4. Buradan da delta t'nin 16 bölü 25 saniye olduğunu görüyoruz. İşte delta t buymuş. Hatta şunu şöyle yazalım. 0,64 saniyeymiş değil mi? Şimdi burada bir takım yorumlar yapabiliriz. Acaba bu delta t süresini yani kayma süresini, çocuğun vagon üzerinde kaydığı süreyi kısaltmak için ne yapabilirdik? Mesela sürtünme kuvvetini ne yapardık? Sürtünme kuvvetini arttırsaydık bu süre ne olurdu? Bu süre daha da kısa olurdu değil mi? Sürtünme kuvveti daha küçük olsaydı, sürtünme katsayısı daha küçük olsaydı bu süre daha büyük olur. Şimdi o zaman buradan son hızı yazalım. Bakın son hız zaten şurasıydı değil mi? Şu ifadeler işte bizim son hız değerlerimiz. İstediğimiz taraftan yapalım. Şu sağ taraftan 5 bölü 4 çarpı delta t ile bulalım. Son hız 5 bölü 4 ile delta t'yi çarpacağım. 16 bölü 25. Şimdi şunları bir sadeleştirelim. Şu 5 gitti. Burası 5. Şu 16 ile de şunu sadeleştirirsem burası 4. 0,8 metre bölü saniye geldi. Evet işte bu da son hız, ortak hız. Birlikte gittikleri hız. Şimdi momentumdan çözelim. Önce çocuğa bakalım. Çocuğun momentumu korunur mu? Bir bunu düşünelim. Çocuğa etki eden dış kuvvet sıfır mı? Çocuğa etki eden dış kuvvet sıfır değil, değil mi? Sürtünme kuvveti var. Çocuğun momentumu korunmaz. Peki vagonun momentumu korunur mu? Vagona etki eden dış kuvvet sıfırsa korunur.
Sıfır mı? Hayır değil. Değil mi? Vagonun momentumu korunmaz. Peki vagon artı çocuğun momentumu korunur mu? En baştan şu sistemi düşünelim şimdi. Vagon artı çocuğun momentumu korunur mu? Korunmaz. Neden? Çünkü düşeyde net kuvvet var. Bakın çocuğun zaten düşey hızı ne yapıyor? Aşağı doğru hızlanıyor değil mi çocuk düşerken? Ama sistemin dışından etki eden bir yatay kuvvet var mı burada? Sistemin dışından etki eden bir yatay kuvvet yok. O zaman yatayda momentum korunur. Şimdi bunun nasıl gerçekleştiğini inceleyelim. Şimdi çocuk için bakın şöyle yazıyorum. Çocuğun ilk momentumu ne? Çocuğun ilk momentumu, hatta bunu biraz şöyle uzun yazalım. Çocuğun kütlesi çarpı başlangıçtaki çocuğun hızı. Bu ne yapacak şimdi? Azalacak değil mi? Peki ne kadar azalacak? Çocuğa ne kadar itme uygulanıyor? Fs çarpı, bakın şu Fs çarpı delta t kadar bir itme uygulanıyor çocuğun ve çocuğun son momentumuna gelmiş oluyoruz. Çocuğun kütlesi çarpı son hız. İşte bu. Şimdi vagon için yazıyorum momentumu. Vagonun ilk momentumu zaten sıfırdı. Peki vagonun momentumu ne kadar değişti? Kuvvet çarpı zaman kadar değişti. Vagona etki eden kuvvet sağ tarafa doğru bakın. O zaman pozitif aldım bunu şimdi. Fs çarpı delta t. Yani bu kadar değişti vagonun momentumu. Çocuğun momentumu da bu kadar değişti. Bakın bu değişimlerin toplamı ne? Bu değişimlerin toplamı sıfır. Yani sistemin içindeki etki tepki kuvvetleri, mesela şu Fs çocuğun momentumunu bu kadar azalttı ama bu Fs'de vagonun momentumunu bu kadar arttırdı. Dolayısıyla sistemin momentumu yine değişmemiş oldu. Bunu görüyoruz bu denklemlerde. Bu da ne olacak? Vagonun kütlesi çarpı son hız. Şimdi ben bunları topladığım zaman bakın şunlar gidiyor, görüyorsunuz. O zaman hadi artık rakamları koyalım yerine. Çocuğun kütlesi neydi? 20 idi değil mi? Çocuğun hızı başlangıçta 4'tü. Şimdi burada da çocuk ve vagonun toplam kütlesi geliyor, bakın görüyorsunuz. Yani son hız çarpı toplam kütle. Toplam kütlemde neymiş? 100'müş. Buradan da son hız 80 bölü 100. Yani 0.8 metre bölü saniye. Gördüğünüz gibi yine aynı şeyi bulduk. Peki buradan zamanı bulmak isteseydik ne yapardık? Bunu bulduktan sonra artık bakın şu denkleme geçiş yapıp, yani bunları bu arada yazmak zorunda da değildiniz. Momentumun neden korunduğunu gösterebilmek için bunları yazdım ben. Ne yaparsınız? İlk duruma bakarsınız. İlk durumdaki yatay momentum eşittir son durumdaki yatay momentum. İlk durumda yatay olarak ne var elimde? İşte çocuğun kütlesi çarpı çocuğun hızı. Yani 20 çarpı 4 80 eşittir. Son durumda ne olacak? Son durumda bunlar aynı hızla gidecekler ve toplam kütle de 100 olduğuna göre 100 çarpı V son deyip bitireceksiniz. Tek satırda bitireceksiniz. Ama ondan sonra zamanı bulmak istiyorsanız mesela şunu yazabilirsiniz değil mi? Buradan zamanı bulabilirsiniz. Şimdi buradan zamanı bulalım mesela. Çocuğun kütlesi 20 idi. Çocuğun hızı 4'tü başlangıçta. Sürtünme kuvvetimiz neydi? 100'dü çarpı delta t. Çocuğun kütlesi 20 idi. Son hızı da 0.8 bulduk. Yani 20 çarpı 4 bölü 5. Buradan da delta t'nin yine 0.64 saniye olduğunu görüyorsunuz. Aynı şeyi bulduk. Peki şimdi Newton'un hareket yasaları ve momentum korunumunu kıyaslayalım. Momentum korunumu neden bir kolaylık sağlıyor bize? Bunu bir düşünelim. Bakın momentum korunumunda eğer bir sisteme dış kuvvet etki etmiyorsa momentum korunur diyoruz. Yatayda etki eden bir toplam kuvvet yoksa sistem üzerinde o zaman ne oluyor? Yatay momentum korunuyor. Düşeyde yoksa düşey momentum korunuyor. Her ikisinde de yoksa momentum korunuyor diyoruz. Her doğrultuda korunmuş oluyor. Şimdi eğer bu şart sağlanıyorsa o zaman sizin sürece bakmanıza gerek yok. İlk duruma bak, son duruma bak, birbirine eşitle, bul.
Bu kadar basit. Momentum korunumu yazdığım zaman bana bakın şunları otomatik yapıyor benim için bu zaten. Bunları otomatik yapıyor. Bunlarla uğraşmıyorum. Hemen kısa bir şekilde bulmuş oluyorum. Ama gördüğünüz gibi momentum öyle hokus pokusla korunmadı. Sistemin içinde oluşan etki tepki kuvvetleri sayesinde korundu. Sistemin örneğin iki tane parçası varsa bir parçanın diğeri üzerinde uyguladığı kuvvet işte çocuğun momentumunu mesela 20 azalttıysa çocuğun da diğer parça üzerinde uyguladığı kuvvet o parçanın momentumunu da yine 20 arttırmak zorunda ve toplamları bunların sıfır yapıyor. Böylece sistemin momentumu korunuyor. Hokus pokusla gerçekleşmiyor yani bu. Örneğin burada sürtünme olmasaydı çocuk vagonun momentumunu değiştiremeyecekti şu arada sürtünme olmasaydı. Yani çocuk kendi momentumuyla zaten devam edecekti. Vagonun herhangi bir şekilde momentumu değişmeyecekti. Ama vagon artı çocuk sisteminin yine yatay momentumu korunacaktı. Fakat vagon bir yere gitmeyecekti örneğin. Açısal momentum ve tork ilişkisi de böyle. Açısal momentum da hokus pokusla korunur. Açısal momentum da yine sistemi oluşturan parçaların birbirlerine uyguladıkları torkların parçalar üzerinde yarattıkları açısal momentum değişimleri eşit büyüklükte ve zıt yönde oldukları ve toplamları sıfır olduğu için yine korunuyor. Bu kavramları bilmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve üzerinde hiç durulmuyor nedense. Yani bunun üzerinde duran çok az sayıda hocamız var. Onlara buradan saygılarımı sunuyorum. Herkese iyi günler.